Hiç tünel girişlerine yerleştirilen o devasa fanların neden bu kadar büyük olduğunu merak ettin mi? Bu sistem sadece havalandırma yapmak için değil, tünelin içinde kontrollü bir hava akımı oluşturarak zehirli egzoz gazının davranışını yönetmek için tasarlanıyor. Araçlar tünele girdiğinde motorların ürettiği karbon monoksit ve partiküller hızla birikmeye başlar. Eğer bu gaz içeride hapsolursa birkaç dakika içinde görüş mesafesi düşer, oksijen seviyesi değişir ve sürücüler için ciddi bir risk oluşur. Dev fanlar tam da bu noktada devreye giriyor. Yüksek basınçlı bir hava akışı yaratarak dumanı sürücülerden uzağa itiyor, akımı tünelin çıkış yönüne doğru yönlendiriyor ve içerideki atmosferi sürekli güvenli bir seviyede tutuyor. Aslında bu görünmez mekanizma modern tünel mühendisliğinin en kritik güvenlik hatlarından biri. Tünelin içinde saniye saniye çalışan, hayat kurtaran bir aerodinamik kontrol sistemi.